Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Ortalıkta dolaşan çok büyük bir iddia var arkadaşlar. Resmi açıklama değildir. Tekrardan altını çiziyorum arkadaşlar. Herhangi Konami'den gelen bir resmi açıklama değil. Fakat bu görsel birçok yerde paylaşılmakta. Oyuna bugün yeni ikonların eklenmesini bekliyorduk. Çünkü bugün güncelleme vardı ki Konami de sabah Nesta'lı bir Milan paketini açıkladı. Nesta'nın oyuna eklendiğini resmen biliyoruz. Fakat Nesta dışında acaba hangi ikonlar eklendi merakla bekliyoruz. Hala açıklanmadı. Şu an saatime bakıyorum, sekiz kırk. sekiz kırka geldi. Henüz daha oyuna eklenen ikonlar, Player of the Week maksimum seviyeleri açıklanmadı. Belki de birkaç dakika sonra bile açıklanabilir bu videoyu çektikten sonra. Fakat şöyle bir durum var. Büyük bir iddia. Bugün oyuna altı tane yeni ikonun eklendiği paylaşılıyor. Ama dediğim gibi bu güvenilen kaynaklardan gelen bir bilgi de değil henüz. E, doğrulanmadı şimdilik. Fakat bu haber gerçek olursa ortalık yıkılır. Çok güzel ikonlar var içerisinde. Örneğin Chelsea takımından Drogba. Birçok arkadaşımız yorumlarda Drogba'yı yazardı. E, Chelsea ikonu olarak Drogba'nın gelebileceği, oyuna eklendiği iddia ediliyor. Onun yanında Raul. Raul'la Konami anlaşmıştı. eFootball iki bin yirmi ikiye Raul eklendi. Şimdi PES iki bin yirmi bire de eklendi. İlerleyen zamanlarda top açılımıyla gelebileceği iddia ediliyor. Onun altında Nesta. Nesta bugün itibariyle oyuna eklendi. Onu bugün oyuna girdiğimizde göreceğiz. Nesta'nın sol tarafında ise birçok önemli takımda oynamış Makelele. Real Madrid ikonu olarak görmekteyiz. Onun Chelsea kariyeri, kariyeri de çok iyiydi. Makelele ikonu gelirse Vieira kadar iyi özelliklere sahip olur mu acaba? Savunma konusunda çok iyi bir futbolcuydu. Vieira'yı geçer mi geçmez mi tartışılır ama belki Vieira bandında Vieira'ya rakip olabilecek o bölgede iyi bir ikon futbolcu olurdu. En sol taraftakilere baktığımız zaman da sol üstte yer alan ikon futbolcu Ferrer'miş. Bar, resimlerden de çok net anlaşılmıyor. Bar, sağ bek ikonu olarak geleceği söyleniyor. Ben de kariyerine baktım şöyle bir. Sağ bek pozisyonunda oynamış bir ikon futbolcu. Sol alt tarafta Bayern Münih'ten bir ikon futbolcu var. Salihamidzic olabilir. Görsel çok net değil. Acaba Mehmet Scholl mu Salihamidzic mi? İkisi arasında gidip geliyor insan ama dediğim gibi Bayern Münih'ten de sol altta belki Salihamidzic de olabilir. Bir ikon futbolcu paylaşılmakta. Bu altı ikon futbolcunun oyuna eklendiği iddia ediliyor. Bunların da büyük ihtimalle karttaki o fotoğraf olduğu paylaşılıyor. O anlamda da biraz gerçekçi duruyor. Doğru. Hani Konami kartlara bu şekilde fotoğrafı ekliyor. E, Drogba'nın o efsane gol sevinci kollarını açarak ki, Nesta'nın aşağı bakar Makelele'nin topa vururken ki Raul'un e, o duruşu olabilir. İlerleyen dakikalarda da saatlerde güvenilen kaynaklardan açıklamalar gelecek. O zaman öğreneceğiz fakat çok geç kaldılar. Böyle de bir iddia dolaşıyor. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bu gerçek olursa myclub paralarını epey bir biriktirmek lazım. Belki bugün Nesta için açacak arkadaşlarımız eğer böyle bir şey olursa istediği ikon farklı bir isim olabilir. Drogba olabilir, Raul olabilir, Makelele olabilir. O gelene kadar myclub parası biriktirmek isteyebilir. İlerleyen saatlerde dediğim gibi arkadaşlar daha güvenilen kaynaklardan açıklamalar geldiğinde ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.